İnelim bakalım. Çok korkuyorum şu an. Ana! Ne oldu ya? oYuNNo T V'den herkese merhaba. Bugün Dark Pursuer oynuyoruz. Korku bir oyunu arkadaşlar. Şu an ilk defa giriyorum. Daha hiç girmedim. Bakalım nasıl bir korku oyunu. Hmm, grafikler güzel. Nasıl bir oyun abi? Buralar açılıyor mu? Kabinler açılmıyor. Burası açılıyor ama. Grafik ayar falan yok. Bu ne? Bu eğilme. Bu da koşma herhalde. Aynen bu koşma. Bu ne? İlaç mı? Niye hızlı, çok hızlı koşuyor hala? Ha, bu süreliymiş, tamam. Açılıyor mu burası? Bu açılıyor. Burası kilitli mi? Burada hiçbir şey yok. Hastane burası. Anlamadım ki. Hastaneye benziyor şu an. Aç kapıyı. Ha, bıçak. Bu ne? Bir şey alamıyoruz. Burada bir şey var ha. Bu, bura kilitli zaten. Şuralarda bir şeyler var. Değişik. Kabinler bile kilitli şu an. O nereye geldik? Yok, şimdi inmeyeceğim. Bir dakika ya. Bu oyunu izlemiş miydim ya? Bir, bir YouTuber'dan izlemiştim galiba. Burada bir şeyler var mı? Yok. Dolaplarda bir şeyler var mı? Açıyoruz ama hiçbir şey yok. Şurada bir şeyler var mı? Şurada bir şey var mı? Yok. Şu ne? Elimizde item yok. Bunu açtık mı? Açmıştık bunu. Yani kapıyı da kapatalım arkadan. Aşağı inen bir yol var. Ama şimdi inmeyeceğim aşağı. Önce buraları bir dolanmak istiyorum. Hı.
Allah Allah, dolaplar çok büyük. İçi boş. Aa, bu ne? Şurada bir şey var. Burası içinde bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Burada bir kapı var. Buraları açmıştık galiba. Tamam. Ama dur, şurada da bir dolap. Boş. Şimdi buraya da bir gidelim. Ha, aynı yermiş zaten bu. Niye iki tane kapı olur ki? Şimdi gitmediğimiz bir yer var mı? Şurası vardı galiba. Ne oldu lan? Bir ses geldi. Ha, fener. Evet. Ne oluyor? Açayım. Bu ne? Bir kağıt buldum. Paper mı? Ha, numara. Işığı kapatalım da bitmesin. Galiba ben bu oyunu tahmin ettiğim gibi izlemiştim. Bir YouTuber'da. Evet. Ve bir de korkunç bir de. Buraya girdim mi ben? Buraya girdim. Aşağı ineceğiz büyük ihtimal. İnelim bakalım. Çok korkuyorum şu an. Ha, hiç gitmek istemiyorum. Ha, kesiliyor. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Kilitli. Ulan geri çıkmak istemiyorum.
Run.
O geliyor. Gelme. Aa! Aa! Korktum. Tüylerim diken diken oldu. Ne oldu? Işıklar kesilmedi ama. Abi nasıl geçeceğiz oraya ya?
Bakayım. Oğlum al, açılmıyor. Bu sıkışmış bu. E burada bir şey mi bulacağız? Bir şey yok ki burada. Aşağı indik. Bizi yakaladı. Şimdi ne yapacağız? Kaçamıyoruz ya yaratıktan. Ben bunu izlemiştim ya. Ha ne güzel. Har o bir dakika, hareket, hareket etmedi şu an. Tıkalı, takılı. Ha, buraya girdik biz. Geri mi döneceğiz? Bir bakalım, geri dönmeye çalışayım bir. Ama o aşağı inerken sıkıntı oluyor. Buralarda bir şey bulacağız ya. Bu burası kilitli zaten. Ha bir dakika. Buraya gittik mi biz? Of. Çok korkunç. Ben bunu izledim aslında. Ne yapacağız? Elektrikler kesildi. Ana. Ne oldu ya? Bir şey anlamadım. Işığı yaktı, ben canavar yakaladı. Öleceğiz. Abi ne yapacağız ya? Nereye girsek ölüyoruz. Kapıya gittik, canımızı canımız gitti. Şu an kanlı gözüküyoruz. Her girdiğim odada da elektrik gitmez ya. Ha dur, sağlık kiti var. Gelsene ya. Aha. Burada bizi yakalayamaz.
Ne diyor? Personel girebilir. Abi bu ne biçim oyun ya? Bunun videosunu izledim de. Galiba o izlediğim YouTuber geçmişti ya. Öyle hatırlıyorum. Şimdi gene merdivene insek inemiyoruz. Kilitli. Bir anahtara ihtiyacımız var herhalde. Biz buradan başladık. Ha, gene takıldı. Gene. Geliyor. Ne oldu? Ses kesildi. Evet. Yakalandım. Ya çok zor bu oyun ya. Başka oyun yok muydu indireceğim? Bir. Ne bir? Bir canımız kaldı. Ya onu da öldürsün bari. Neredeyim? Ya koş ya koş. Koş. Yani şuraya gideceğiz. Aşağı gidemiyoruz. Saklanamıyoruz. Saklanamıyoruz bir de. Acaba yaratıktan mı kaçacağız, onu mu yoracağız anlamadım ki. Flash tutuyorum, hiçbir şey yok. Kaçamıyoruz da ondan. O bizi yakalıyor. Burayı kapattım. E bura niye açılmıyor abi? Gel öldür beni hadi. Şurayı bir kapatayım.
Sür- süreli galiba. Sür- bir süreden sonra gelip bizi yakalamaya çalışıyor ama ne zaman gittiğini bilmiyorum. Nerede olsak yakalıyor zaten. Aa bir dakika. Ş- şuraya girip saklanabiliyor muyum? Birazdan elektrikler gidecek herhalde. Yok. Tuvalete kalalım. Hadi gel bizi bul. Vallahi hiçbir şey bulamadım. Bir tane bir şey buldum. Başka da yok. Ama her türlü bizi her türlü bizi yakalayacak zaten o. Ben bu oyunu anlamadım. Ben bu oyunu anlamadım. Olduğumuz yerde görünmüyor ki. Olduğumuz yere ışınlanıyor direkt. Yok. Bu oyun oynanmaz. Kimseye de tavsiye etmiyorum. Oynamayın. Bu ne ya? yüzde on ikisini tamamladık. Daha geçmedik arkadaşlar. Bu kadardı. Daha devam etmiyorum. Devamını da istemeyin. Neyse bu kadar arkadaşlar. Bu korku oyununu kimseye tavsiye etmiyorum. Kimse oynamasın. Yani tam olarak bilmiyorum nasıl geçiliyor falan. Bir tane bir kağıt buldum. Bir üstünde numara yazıyordu. Daha gerisi de vardı. Bütün odaları dolaştım, bulamadım. Canavardan kaçamıyoruz. Canavar nereye gitsek yakalıyor. Biliyorsanız yazın yorumlara. Devam etmek, devam etmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Attığım videolar size bildirim olarak zaten gelecek. Oradan da videonun yayınlandığını öğrenebilirsiniz. Bu kadardı. Başka bir videoyla görüşmek üzere. Bay bay.
Hold up.
Yeah.
Swirl.
Oh yeah. Yes.